Bahçe'nin geleceğine ilişkin spekülasyonlar Türk medyasını meşgul ediyor. Jose Mourinho'nun olası transferi sonrasında kulübün perde arkasında başka bir büyük isim hareketleniyor, İspanyol Rafa Benitez. Türk portalı Bolanarede'nin haberine göre, Liverpool, Chelsea, Newcastle ve Everton'un eski teknik direktörü Benitez, takımın gelecek sezon için hedeflerinden biri olarak görünüyor. Portekizli teknik adam Mourinho'ya ilgiyle ilgili ilk bilgiler adaydan geldi. Bahçe'nin başkanı Aziz Yıldırım, ünlü teknik direktörle bir anlaşmaya vardığını iddia etti, ancak bunun uygulanması seçimlerdeki zaferine bağlı olacak. Benitez ise listedeki ana isim olmasa da kulübün arzu ettiği profile uyuyor. Avrupa futbolundaki engin deneyimi, büyük takımları yönetme yeteneğiyle birleşti. Kadro, onu güçlü bir aday olarak kabul ediyor. Mourinho'nun belirsizliği devam ederken ve Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaşırken, Fenerbahçe taraftarı kendisini büyük bir beklenti içinde buluyor. Üst düzey teknik direktör arayışı ortadayken, Mourinho ve Benitez isimleri kulüp için umut verici bir gelecek umudunu güçlendiriyor. Mevsim. Portekizli ünlü teknik direktör Jose Mourinho'ya daha önce büyük ilgi gösteren takım, şimdi de anlaşmazlığın içinde yeni ve güçlü bir ismin ortaya çıktığını görüyor. Jorge Jesus Portekiz basınına göre, Fenerbahçe, şu anda takımın başında bulunan tecrübeli Brezilyalı teknik adamla görüşmelerini yoğunlaştırdı. Benfica. İsa'nın Türk kulübünün iddialı projesine ilgi göstermesiyle müzakereler devam edecek. Ofansif oyun felsefesi ve başarı geçmişiyle tanınan Jorge Jesus, bir isim olarak görülüyor. Fenerbahçe'yi Türk ve Avrupa futbolunun zirvesine taşıyacak kapasitede. Teknik direktör Portekiz'de zaten başarılı oldu ve Benfica'yı birçok ulusal şampiyonluğa ve 2019'da Avrupa Ligi finaline taşıdı. Üst düzey bir teknik direktör arayışı, Fenerbahçe'nin futbol sahnesinde baskın bir güç olma arzusunu gösteriyor. Jorge Jesus ve Mourinho gibi diğer adaylar arasındaki seçim zorlu olacağa benziyor ve kulübün geleceğini kesinlikle büyük ölçüde etkileyecek. Jorge Jesus ya da Jose Mourinho gibi ünlü bir teknik direktörün kadroya alınması, kulübün hedeflerine ulaşması ve gelecek sezon önemli şampiyonluklar için mücadele etmesi adına büyük bir adım olacak. Geçtiğimiz günlerde kulüp başkanlığına aday olan Aziz Yıldırım, rolü alması halinde teknik direktör olarak ana tercihinin Jose Mourinho olacağını açıkladı. Bu açıklama, dünya futbolunun en ünlü teknik adamlarından birinin liderliğinde, Fenerbahçe'de yeni bir dönem açılabileceği yönündeki spekülasyonları daha da alevlendirdi. Haberleri beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin.